aç gözleri aç evlat sponsor kameraya evet tamam şimdi buraya bak gözleri kapansan gerçekten daha kötü oluyor açıp abi şu an geri dönme imkanın var mı? yok bitti mi? abi niye ya zorunda mı? <laughs> bak ben size 50 lira verip indirip vericek şimdi bunu senedir kullanıyorum ben. baba bir şey yok. Bunlardan tutarsan daha Nereden? Hangisi? Bak, Bu mu? Buradan mı? Heh. Onlardan. Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi. Abilere <laughs> dokunma kesin. Tamam. Şşş oğlum bak. Bak kesin ama abilere dokunma. Ya abi akıl işimi ya. Ya bir daha siz yolu yola çıkarsak biçim ya. ya şerefsiz misiniz nesiniz ya? Şuraya bak ya. Bismillah, Başlıyoruz mu? Haber ver. ver ver ver. Daha iyi oluyor. Abi vallahi çok korkuyorum İndirin beni. Ay. Allah'a sığınıyorum ya 3 2, 2 1 Haydi bakalım. <laughs> size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyorsun. Anasına of. Ulan. Ya yemin ediyorum. İndirir lan. Ya oğlum delik. Beyler siz de yola çıkarsam götürün ya. Ulan piçim amına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. <laughs> Harbi diyorum bak tansiyonum yükseldi. Hey. Ya bu dedim ki tamam, şuna sık basın şu kadar ya. Tamam biliyorsun biliyorsun. Hay hay hay. Valla tansiyonum yükseldi. Tamam biliyorsun. E, elini ver elini ver. <laughs> elini ver. Anasını. Oh. Aa dur. Ulan git krize girdim lan. Aa. Abi manyak mısınız ya? Tamam biliyoruz. Ulan ben gondola binemeyen insanı neye bindirdiniz? Biliyoruz. Sıkıntı. Ay. Gözlerimiz Neredeyiz? Ama. Bakamam. Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seversen indir ya. Buna para veriyorum eziyet çekiyorum ya. Beyler kamera parasını ben vermem alın bak cebimde para kalmadı. Ay. Ölüyorum. Vallahi de billahi de ölüyorum. Allah indir artık amına koyayım. Abi bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten salıyor, bu kız salıyor, ters salıyor, ters baktı saldırı. bana. <laughs> Vallahi ters ters baktı. <laughs> Ay kafamı oynatamıyorum. Ulan ne sus oğlum. Ya dur be abi ne susu lan ne susu. Ya. Abi çok kötüyüm. Gidiyorum. Abi. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya adam bir daha biner misin? Ulan sen bana 100 milyon ver ben bir daha binmem buraya. Manyak mıyım ya? Bizi gördün mü bak 3 kere tepe takla attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. Vay. Oh. <laughs> <laughs> Tamam. İndir, indir. Tamam baba. <laughs> tamam. Birazcık beni dinlenin. <laughs> Abi su ver ya, bir şey verin valla. <laughs> <laughs> Yaz kamera kayıtları. Hiçbir şey değil mi? Lütfen bayanlar izlemesin.